Oyun zamanından herkese merhabalar. Bugün FIFA 16 oynayacağız. Bundan bir seri gelmeyecek. Yani sadece bir maçlık. Bildiğiniz gibi fenerbahçe Monaco maçı var. İkinci ayağı oynanmadı henüz. Biz de onu çekelim dedik. Hani o maçta da Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Ne kadar rakip olsak da Türkiye'de o maçta yani hani yabancılara karşı oynarken her zaman birlik olmalıyız düşüncesindeyim ben. Monaco nerede ya? Böyle, ha, tamam. Şuradaydı. Tamam, bu forma. Güzel formalar. Takım yönetimine bir bakalım. Van Persie tamam o zaman. Van Persie varsa sorun yok. Markovic'i alalım. Yerine direkt şeyi çıkaralım ya. Potu. Orta sahaya Diego. Meireles, Meireles. Meireles daha iyi bence. Ozan Tufan'ı çıkaralım yani. Ozan'ı beğeniyorum ben de. Hani oyunda düşük yapmışlar. Caner'i alalım. Diego kalsın da. Şener kalsın. Tamam. Başlayalım. Şöyle bir bakalım ayarlara da. 6 dakika iyi. Top iyi. Saat erken olmuş. Şunu bir açalım. Şunu da biraz daha zorlu. Dünya klası efsane yok. Şimdi 6 tane var. Acemi amatör, yarı pro, profesyonel. Şimdi bu efsaneviyle dünya klası çok hani ne bileyim zor olur ya. Profesyonel iyidir. Tamam, bunların hepsi iyi. Başlayalım. Buraları şöyle yap, bir tane geç ya. Geçilmiyor da. Heh. Bir de şey vardı ya, spiker sesi.
Here we are today, Alan Smith and
Onu bir kısalım. Oyun ayarları mıydı? Maç anlatımı. Kıs bunu işte. Hepsini 7. Hepsi 7 ideal.
Tamam. <clears throat> Fenerbahçe Monaco. Monaco'da da yani bilinen bir Falcao var. Falcao da iyi değil. Hani ya Atletico zamanında çok iyi bir oyuncuydu. Geldi Monaco'ya. Tırt yok. Hiç. Bir de şeye falan kiralandı. United'a kiralandı. Chelsea'ye kiralandı. İngiltere'de de bir şey yapamadı. Ya bitirdi kariyerini para için adam ya. Yazık oldu. İyi, iyi de bir topçuydu aslında şeydeyken, Atletico'dayken. Hadi buralara geç ya. Konur oku, aman işte okuyamadığım bir hakem ismi var. Evet, şimdi Fenerbahçe'ye canı gönülden başarılar diliyoruz ve maç başladı. Bakayoko, Fabinho, Alves, sağa dön oğlum. Markovic, bekle Markovic. Gökhan gitsin. Heh, şimdi Gökhan'dan da Markovic'e, Markovic aldı sol ayağına. Markovic gol mü? Hayır, korner. Lazar Markovic. Şöyle paslı kullanıyorum ben kornerleri genelde ya. Diego. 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 Mehmet Topal. Mehmet Topal kaleye doğru, kaleci Subasic. Bu da çok iyi bir kaleci Hırvatistan'da. Çok iyiydi. Van Persie aldı. Markovic. Bu arada Emenike yok. İlk başta 2 gol attı Emenike'de. Subasic, Carvalho, William yok. Ricardo Carvalho. Bir de William Carvalho vardı. Onunla karıştırdım. İkisi de Portekizli zaten. Fabinho. Tamam. Sola dön. Güzel. Tamam, taç bizim. Adam şöyle yapalım. Ha. Mehmet'i şöyle kaçıralım. Josef de Souza. Gökhan Gönül. Fenerliler de bunu hiç sevmiyor ya. Beşiktaş'a gitti ya Gökhan Gönül. Gerçi Nani de gitti hani bu kadrodan. Bruno Alves de gitti. Ama daha iyileri geldi. Bruno Alves yerine daha iyisi geldi. Gökhan yerine de daha iyisi geldi denilebilir. Markovic de kiralıktı zaten. O da gitti.
Moutinho. Moutinho Portekiz'de hiç oynayamadı ya. Yazık o adam da iyiydi. Ama yaşlanmış o da. Ama bu Van Persie de sürekli birine takılıp duruyor ya. Hadi. Hadi. Geçirme onu. Allah Allah Allah. Tamamdır. Sorun yok. Volkan. Bu Volkan'ın forması böyle değil gerçekte ya. Böyle bir de sıkıştırmışlar. İyice. Kæjer. Gökhan. Diego. Markovic. Sol kanatta Caner. Caner'den Nani. Luis Nani yerde kaldı. Hakem devam dedi ama top taca gitti. Caner gitti tacı kullanmaya. Caner. Şimdi Joseph. Joseph de Souza kaptırdı. Tola var. Kontra atak şansı Monaco için. Dur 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 dur. Dur dur. Volkan açılma Volkan. Hayır hayır hayır. Helal Volkan helal. Tamam. Çok güzel. Hayır ya. Orada top kaptırılmaz. Volkan çok güzel. Tamam. Mehmet birazcık koş Mehmet. Wallace. Ricardo Carvalho. Bu da Real Madrid'deydi eskiden. Hiç oynayamadı. Monaco'ya gitti. Ya şöyle yap ya. Out ofansif iyi. Lan dalım ya. Ya topu alamıyorum ya. Ha. Ha şöyle. Tamam. Diego kaptırma. FIFA'da top almak çok zulüm ya. Gerçi hani PES'te kay. Adam zaten 2 metre kayıyor. Top sende oluyor kesin. Bunda şimdi şöyle kayıyor. Hemen dibine hani oturuyormuş gibi kayıyor. Öyle uzun kaymıyor burada.
Hadi. Hadi Joseph. Hadi Joseph. Diego, hadi Diego. Allah belanı vermeye Diego. Ya ne güzel bomboş pozisyon, gittin kaleciye nişanladın ya. Tuğla lan. Silva. Fabinho, Moutinho. Kea. Gönül. Bak şöyle bir şey olmadı. Biraz geç davrandık. Vur ona. Tamam. Gökhan Gönül. Topu al. Diego. Nani ile ben oradan kaptırırım bence. Allah gitti lan Nani, helal. Diego. Tamam. Çok güzel. Hayır, onu kaptırma. Tamamdır. Gökhan ya, ne yapıyorsun? Evet, bir dakika da uzatma verdi. Şu ilk yarıda hiç iyi oynayamadık ya. Çok top kaybediyor. 4-3 ile Fener. Evet, ilk yarı bitiyor. İşte şöyle bir özeti izleyelim. Şu pozisyon gol olabilirdi. Kornere çıktı. İlerle mi diyeceğiz? Ha. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıda sizlerle olalım. Burada da bir videoyu keselim. Evet, ikinci yarıda sizlerleyiz. Tekrardan Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyoruz tabii. Çünkü oyunda da Fenerbahçe şey. Nani alır mı onu alamadı. Birazdan Fernandao'yu alacağım. Birini çıkarırım işte ya. Meireles'i de alırım Diego yerine. Şöyle Mehmet'ten Joseph. Hadi Van Persie, Allah. Nasıl kurtardı onu? Hay senin eldivenlerine ben kaleci. Ya çok güzel vurdu ya. Allah kaleci sağlam ha kaleci. Nani. Bu sefer ortalayacağım be. Ama şöyle bir orta. Şöyle ha. Keya'nın kafaya. Olsun, o da olur. Ama olmadı ya. Başka birine de olur diye orada baktım. Kim olduğunu da göremedim. Hayır hayır, işte onu yapmayacak. Caner. Helal Caner. Caner, onu da alırsan, alamadın olsun. O hata savuşturmak önemliydi zaten.
Böyle Fenerbahçe'de de koşacak oyuncu yok ya. Markovic bile yavaş hani. O faul yok mu orada? Neyse. Fenerbahçe'nin defansında şu an benim oynattıklarımdan sadece bir tanesi kaldı. Feya kaldı. Sağda Gönül vardı. Alves vardı ortada. Solda Caner vardı. Hepsi gitti. Zaten çoğu gitti kadronun. Diego da gitti. Markovic zaten kiralık gitti. Nani gitti. Mehmet Topal'la da sözleşme yenilediler. O da son anda. Herhalde Beşiktaş mı alacaktı? Hadi bu sefer atarsın. Ya birazcık koş ya Van Persie. Bu adam da çok düşmüş ya artık. Bir ara 88'di. Geçen sene 84 oldu. Şimdi 81. Veya orada basar mı? Hayır ya, tamamdır. Diego. Nani'ye. Nani. Nani. Monaco'da sert oynuyor ha. Her topa kayıyor. Şöyle değişikliğimizi yapalım biz şimdi. Markovic çıksın. Volkan Şen girsin. Diego çıksın. Diego çıksın. Meireles girsin. Fernando Van Persie'nin yerine girsin. Yok, Souza'nın yerine girsin. Forvet'i ikileyelim. 4-2-4. Sol santrfor olsun bu. Yok yok, sol santrfor. Tamam. Van Persie sağ santrfor. Mehmet Topal şöyle gelsin. Sen de MO ol. Yok, SMO. Bu da sol MO. Tamamdır. Oldu. Tamam. İnternette bir işimiz yok zaten şimdi. Caner. Nani. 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 Nani gitti. Nani. Nani. Olmadı. Meireles. Bu sene hiç görmedim ben bu adamı oynarken. Meireles'i. Sürekli Joseph oynuyordu. Meireles yerine. Fernandao. O bir faul var orada. Bakalım. Kaleyi vurabilir miyim? Hani oradan. Gider mi?
Şöyle. Ya vuralım ya, ne kaybedeceğiz sanki. Şöyle vur işte. Ayağın içiyle. Ya ayağın içiyle değil. Ayağın içiyle vuracak olsam ayarlatırdım bunu. Şöyle biraz sola çekerdim. Sol üste doğru atmaya çalışırdım. Çünkü 34 metre yani bayağı da uzak. Hadi. Fernandao! Subasic! Ay senin kaleci eldivenlerine ben. Net ataklar bulduk ama olmuyor. Caner. Kaptırdı orada. Orada kaptırılır mı Caner? Tamamdır Meireles. Nani. Nani bu çok yoruldu ama değişiklik hakkım bitti. Ya o ara pası geçse var ya. O ara Fernando'nun attığı ara pası işte bir geçse gol. Van Persie atardı yani bence. Çünkü plase falan vururdum ben orada. Okey'e koş Keya. Hah, şöyle de pasını ver. Gökhan. Meireles. Van Persie. Van Persie forvet ama ta nereye geliyor? Nani. Oğlum forvet sanki bir forvette hani her şey var, bir son vuruşlar yok o forvette. Nani'de de öyle. Volkan şimdi daha hiç göremedim ben. Topal. Oo. Faul de vermedi. Ha verdi. Tamam. Tamam Van Persie. Ha, bu sefer atacağım gibime geliyor. Niyeyse. Öyle hissettim var ya. Hayır ya, çok iyi. Sağ solu vurmalısın istedim. Ben de neyse olur o kadar. 81. dakika artık maçta. Subasic. Fernandao kaydı, etkili olamadı. Costa. Pasalic. Moutinho, Toğlalan. Onu geçirmemek lazım orada. Oo Caner. Öyle kademe hatası mı yapılır Caner? Tamam Nani. Caner koş. Tamam çok güzel. Tamam çok güzel. İşte şunlar güzel. Şöyle paslar güzel. Fernandao'ya. İçeri çevir, içeri çevir. Fernandao vur artık, vuramadı. Allah'ım nasıl vuramadın ona? Hayır içeri çevir dedim. Van Persie boş kaleye bıraksın dedim. Onu da yapamadı. Adama nişanladı.
Tamam. Kızmadım, kızmadım. Ben sevdiğimi kızarım çünkü. Ben sevdiğim insanlara kızarım. Olsun. Olsun. Yani en azından mücadeleci oyuncu. Keşke Fernandao ile başlasaymışız. Yani aslında keşke çift forvet başlasaymışız, daha iyi olurmuş. Çift forvet, bir de iki tane kanat. Bas bas bas. Bir dakika kalmış zaten. 0-0 bitti bu maç. Neyse bari uzatmalar da deriz ya. Tamam, buradan uzatmalara gidelim. Gidiyor değil mi? Tamam. Klasik altı. Klasik uzatmalara gidelim. Eğer uzatmalar da berabere biterse penaltılara gidelim. Ricardo Carvalho. Of, onu nasıl kaçırdım Fernandao ya. Son dakika ne güzel yenecektik. Offside. Hey ya. Hadi Gökhan, hadi Gökhan ya, hadi Gökhan ya. Ha, şöyle işte. Fernandao, Fernandao. Hadi lan, hadi lan, gol. Gol, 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 gol. Mehmet Topal, Mehmet Topal mı? Mehmet Topal attı. Fenerbahçe 1-0 önde. Mehmet Topal'ın golü. Monaco taraftarı üzgün. Monaco taraftarı çaresiz. Burada Mehmet Topal atmamış aslında. Kaleciden sekmiş. Kim o? Aslında elde varmış ya. Ama gol oldu, tamam. Hiç sorun yok. Ha, Ricardo Carvalho kendi kalesine atmış. Hadi. Tamam Costa. Artık zaman geçirmeye oynuyoruz. Yani tabi adamlar bastırmazsa. Böyle kaleciye çabuk. Kaleci sen de vur. Volkan. Caner. Taca çıkmasın o ya. Taca çıkan topları böyle avuta gidenleri falan istemiyor. Boşuna zaman kaybı ya. Orada bir alsaydık. Arkaya yaslanma şimdi de. Kim o? Meireles. Meireles. Raul Meireles. Fernandao'yu gördüm. Gördü. Gördün. İşte aynı şey. Offside. Bakalım bir offside'a. Bakamadım. Neyse. Yanlışlıkla bastım ikisi ya.
Oo, hayır, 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 hayır. Offside yok mu? Yok. Evet, yok. Tamam ya, geç geç buraları geç. Hiç sorun değil, atarız. Aa, olsun. Şöyle aşağı yandan birazcık. Şöyle de geri çek. Helal Volkan. Hadi Volkan. Hadi Volkan. Hadi Volkan. Gol! Volkan Şen. Volkan Şen attı. Fenerbahçe 2-1 önde. Gerçekteki skor da buydu. 2-1'di. İşte bu. Huh. Tamam hadi devam et maça. Hemen bitirelim şu yarıyı da. Şöyle zaman geçirmeye oynayalım artık. %15 dakikamız var. Taca falan çıkmazsa hemen biter. Hayır hayır, öyle hata mı yapılır? Olamaz ya böyle bir şey ya. Caner o yapılır mı ya? Neyse hiç sorun değil, hiç sorun değil. Atarız, olsun, ne olacak? Bu arada şöyle bir şey yapayım. Kanatları değiştir diyeyim ben artık. Çünkü şey daha dinç. Volkan Şen daha dinç. Ve kamera tarafında olursa daha rahat oynarım ben onunla. Hı. Hadi Volkan. Al Volkan, ne yapıyorsun Volkan ya? Ben de Caner onu geçirme. Caner onu geçirme. Tamam. Tamam. At Nani'ye. Nani koş oğlum. Nani. Van Persie. Hadi Van Persie. Fernandao birazcık koş. Ya bu Monaco çok sert oynuyor ya. Hasan Ali mi? Mehmet Topal. Tamam Mehmet. Mehmet ne yaptın Mehmet?
Oo, o çalımı var ya. Mehmet. O çalımı yiyeceğine yani futbolu bırak bence. Lan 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 lan. Uzaklaştır. Tamam koy. Şöyle çıkalım böyle hani düzenli olarak çıkalım da şey olmasın ondan sonra. Orada topu bir kaptırıp uzaklaştıracağız da sonra. Gerçi her türlü kaptırıyoruz da. Penaltılara gidecek gibi bu maç. Yemezsek. Yok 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 öyle bir şey. Tamam penaltılar. Penaltılarda da yeneceğimi hiç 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 sanmıyorum. Hadi bakalım olsun. Fernandao. Tamam. <sighs> İlerle diyelim. Van Persie! Subasic ilk penaltıyı kurtardı. Ben burada da hiç penaltı kurtaramam bu arada. İşte. Üstüne gelen topu. Neyse. Tamam. Buraya at. Hah, tamam çok güzel. Çok güzel. Bunu kurtarırsak daha da güzel olacak. Sola. Sola. Ya şu köşeyi bildik de. Güzel vurdu adam. Hadi. Alves atar. Alves'in ben atacağına inanıyorum. Alves! Tamamdır. Hiç sorun yok. Moutinho. Volkan kurtardı. Volkan Demirel. Yani ben kurtardım da hadi. Meireles ne olur at Meireles. Meireles ne olursun. Meireles! Meireles! Şimdi bunu da kurtarırsak çok iyi olacak. Çok da güzel. Hadi sola atlayacağım bak. Sola. Sol tarafa. Volkan kurtardı. Ben kurtardım. Volkan da kurtardı. Şimdi bunu atarsak bitiyor. Attık bitti bak. Kol titreşmeye başladı şu anda. Atarsak biter. Atarsak biter. Caner bitti. Fenerbahçe bir üst turda. Şöyle tamam. Sevinçlerini de gösterelim. Ama güzel kurtardım ha. İlkini atamadım. Olsun, hiç sorun değil. Huh. İzleyelim. Son penaltı. Aslında iyi de vurmamışım da. İşte.
Tamam, buraları geç. Maç özeti var. Önemli anlar var. Kendi kalesine gol. Tamam. Geçelim. Evet arkadaşlar, bölümlük de bu kadar olsun. Hani FIFA hani tadımlık gibi bir şey olur. Yani seri pek yani menajerlik gelir gelirse. Evet, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın rakipleriyle de oynarız. Hani Beşiktaş'ın grubunu yaparız Şampiyonlar Ligi'nde. Tabii Şampiyonlar Ligi yok. FIFA lisans alamamış ona da. Hani Fenerbahçe'nin bir üst tura çıkarsa ki hani ben çıkacağını düşünüyorum. İlk maçı da yendi zaten. Onu da oynarız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.